Herkese selam, bugün sizlere en iyi beş savaş filmini listeledim. Listeye geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Şimdi listemize geçelim, herkese iyi seyirler. Birinci Dünya Savaşı sırasında Batı cephesinde savaşan bir Alman askerinin hikayesini konu ediyor. Savaşın ilk günlerinde coşkuyla siperlerde yer alan Paul ve silah arkadaşları, savaş devam ettikçe kendilerini korku ve büyük bir çaresizliğin içinde bulur. Sisu, İkinci Dünya Savaşı'nın son günlerinde bir yandan hava şartlarıyla boğuşurken bir yandan da Naziler karşısında hayatta kalmak için mücadele eden eski bir askerin hikayesini konu ediyor. Atami adında eski bir asker, İkinci Dünya Savaşı'nın son günlerinde Finlandiya'nın vahşi topraklarında altın bulur. Bir an önce şehre gitmeye çalışan Atami, bu sırada şehri yerle bir eden Naziler ile karşılaşır. Naziler, Atami'nin altınlarını çalar ancak çok geçmeden sıradan bir madenciye bulaşmadıklarını anlarlar.
How many mines did we bury here?
All of them.
You and you.
Christopher Nolan'ın İkinci Dünya Savaşı'nın kaderini belirleyen olaylardan biri olan Dunkerque tahliyesini konu edinen filmi, yüz binlerce İngiliz ve müttefik askerlerinin düşman askerleri tarafından etrafının sarılmasıyla başlar. Arkaları deniz olan bir yerde sıkışan askerler, düşman saldırısına karşı çaresiz bir durumda kalırlar.
He's on me. I'm on him.
Teröristlerin elinden kurtulmayı başaran iki arkadaş Oğuz ve Bekir, altı yıl sonra özel bir görev için Özel Kuvvetler sekizinci Muharebe Arama Kurtarma Timine katılır. Timin özel görevi ise Kuzey Irak'ta bir terör örgütü tarafından kaçırılan gazeteci Ceyda Balaban'ı kurtarmaktır. Ancak bu sefer düşman geçmişteki gibi bir tane değildir. Mak'ın karşısında bu acımasız coğrafyada birbiriyle çatışan birden fazla kuvvet vardır ve işler bu sefer hiç olmadığı kadar zordur. Gişede başarı kazanan Dağ filminin ardından gelen devam filmi Dağ iki filminde yine başrolleri Çağlar Ertuğrul ve Ufuk Bayraktar paylaşırken Alper Çağlar da filmin yönetmenliğini ve senaristliğini üstleniyor.
Sağ ol. Ne? Niye ya? Sağ ol işte. Bunlara alışık değilim be ben poşet. Uzun ukala tarih geyikleri beklerim senden.
Avustralyalı bir çiftçi olan Connor, üç oğlunu da Çanakkale Savaşı'na göndermiştir. Çanakkale Savaşı'nın ardından Türkiye'ye gelen Connor'ın tek hedefi uzun süredir haber alamadığı oğullarının izini bulabilmektir.
Kanır'ın İstanbul'da başlayıp Çanakkale'ye ve oradan da ülkenin çeşitli yerlerine uzanan bu arayış yolculuğunda en büyük destekçileri Türk subayları Hasan ve Cemal olacaktır.
Rehberleri olacaktım. Başaramadım.
Nereden su çıkacağını çok iyi biliyorsun ama kendi çocuklarını bulamıyorsun.
Üç oğlu da ölünce Eliza'nın dünyası karardı.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Burada listemizin sonuna geldik. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.